Bacılar, kardeşler nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler? Ne yaptınız? Dün mercimek köftesi yemeye gittim de o yüzden yayın yoktu. Selamlar, selamlar. İyi misiniz? Neler yaptınız? Drop mu? Hayır, öyle bir şey yok. Yalan konuşma. Yalan konuşma. Yalan atmayın. Yalan atmayın. Evet, ufak bir açıklamam var. <laughs> Nasıl açıklamam? Sanki başlıktan, Discord bildiriminden anlamamışsınız gibi. Sanki beni <laughs> Twitter'dan asla takip etmiyormuşsunuz gibi. Rivals'ımız var. Rivals'ımız var. Nasıl? <laughs> Kaptanım. Kaptanım. Efendim Fall Guys Twitch Rivals var. Amerika'da 28'inde olacak. 4 Eylül'de de Avrupa yapılıyor. Türkiye'den sevgili video oyun var. Bir de ben varım. Video oyunun takımındakilerin adını çok özür dileyerek hatırlamıyorum. Ama bizim takım adını söyleyeceğim. <laughs> Takım adını söyleyeceğim, merak etmeyin. Takım adını söyleyeceğim, hiç merak etmeyin. Onu da bu basın açıklamasıyla beraber açıklayacağım. Biz de Mitrain, çok sevgili Hives ve Hakkı. Bir de ben. Bir de ben. Ben çok iyi oynadığım için takım captain'ıyım. O kadar iyi oynuyordum ki, o kadar iyi oynuyordum ki beni takım captain'ı seçtiler. Dün sabah 5'e kadar Hakkı'nın yayınında oynadık. Ben bireysel 3 win aldım. Sevgili Batu Bozkan geldi. O da 3 win aldı. Hives keza gene aynı şekilde. Hakkı'nın 1 ya da 2 win almış olması lazım. Dün bayağı güzel oynadık. Vallahi birlikte oynadığımızda. Mito bildiğim kadarıyla birazcık hasta. O bugün gelemeyebilir. O yüzden o bugün gelemeyebilir. Ya da işleri de olabilir yani, bilmiyorum. Adamın sonuçta özel hayatı var. Cry 3 lira göndermiş. Yeni Funny Moments'tan bir kesit atayım. Fall Guys kliplerini bekliyorum demiş. Nedir bu? Bu ne? <laughs> Bu ne güzel kardeşim. Arkadaki ağaçta Batuhan o kadar kötü gözüküyor ki bu. Ya hep böyle mutsuz bu ya. Bu hep böyle mutsuz. Biz bunu mu istemeye gideceğiz? Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Twitter'da birisi bana Photoshop yapmış. Hepimizin hayatını kurtarmıyor muyum ha? Her ay size, her ay size neresi olsun Kocaeli Mahmut Otomotiv'den 5 tane iPhone çekilişi yaptıracak bir şey. Nerede o? Nerede o? Yaptırmadık mı? Yaptırmadık mı? Yaptırmadık mı? Bak sizi de kurtarırım, kendimi de kurtarırım. <laughs> Bak sizi ayrı kurtarırım, kendimi ayrı kurtarırım. Öyle söyleyeyim. Yaşarız, hepimiz yaşarız. Ödül 50.000 TL değil, ödül 50.000 dolar bu arada Rivals'ın ödülü efendim. Evet, evet. Ne bu? Haber mi yayınladınız Gamebio'da? Kurallar ve detaylar. Ha, hazır mısınız? Gamebio'dan okuyorum. Twitch platformda yapılan Twitch Rivals Fall Guys için Avrupa'yı da kapsayan turnuva tarihi ve detayları ortaya çıktı.
4 kişilik ekiplerden oluşan 20 takım toplamda 80 oyuncu. Bir dakika. 20 takım toplamda 80 oyuncu toplamda 10 Fall Guys maçı yapacaklar. Yani 10 maç oynayacağız. O attığımız 10 maçın puanları toplanacak. Ona göre bir ortaya puan çıkacak ve sıralama belirlenecek. Twitch Rivals Fall Guys'ta takımlar sıralanacak ve son sıralamalarına göre ödül alacaklar. Saat 8'de başlayacağız. 4 Eylül, bir de 5 Eylül'ü mü var bunun? 5 Eylül, 5 Eylül'de mi var? Ben 4 Eylül diye biliyorum. Finale çıkanlar mı acaba 5 Eylül'de oynayacak? Acaba o yüzden bana sırf 4 <laughs> Eylül dediler. Ha arası. Tamam, 4 Eylül ile 5 Eylül arası. Allah beni kahretmesin, Allah beni. Zekam durdu, kusura bakmayın. Toplam ödül havuzu tam 50.000 dolar. Birinci takım 7.000 dolar. Ey Bozkanlar alsın. Ben gözümü şuraya diktim bak. Bak bak chat. Dürüst konuşuyorum sizinle. Ben gözümü ilk 5'e diktim. İlk 5'e diktim. Benim çünkü Hives'a, Mito'ya ve Hakkı'ya olan güvenim sonsuz. Bizde insana güven vardır. Bizde insana güven vardır. Biliyorsun. Ben insana güvenirim. Ben dedim vallahi. Eğer ki dedim bu takım derece yaparsa sözümü verdim. Hakkı'yla Hives'ın yayınında. Bak bu ekip derece alsın, ilk 5'e girsin. Ben dedim pandemi bittiği gibi bu ekibi Nusret'e götürüyorum. Her şeyi de ben ödüyorum dedim. Bak kabulüm. Benim kabulüm. Kesinlikle kabul ediyorum bunu. Kardeşim 4 kişiyi götüreceğiz. Geri kalan kimseyi götüremem. Geri kalan kimseyi götüremem. Chat belki sizden bir kişiyi seçerim bir de. <laughs> Bilemem. Heroes Can't Fly 5 lira göndermiş. Selamlar bacım, gördün mü bilmiyorum ama 6.16'dan sonra bakar mısın? Senden bahsediyorlar demiş. Nedir o? Çok merak ediyorum. Ay inşallah kötü bir şey dememişlerdir. Kötü bir şey demedik değil mi biz Asiye ablaya demedik.
Hastalıkla nasıl başa çıktığını onların da bilmesini istiyor. Bence çok güçlü bir duruş.
Ya ondan önce bir şey söyleyeceğim. Bir görümce video vardı ya senin.
Evet.
Ya lütfen şu Aysun Hanımları <laughs> rahat bırakın. Bakın bütün Aysun Hanımlar bana yazıyor. Asiye Hanım'a yazıyor. Diyor ki videonuz yüzünden bana saldırıyorlar diyor. İsmi Aysun değil. Asiye Hanım mailden sonra ismi değiştirdi. Ama bütün Aysun Hanımlar ya bana yazıyor ya da Asiye Hanım'a yazıyor.
Kimin yüzünden acaba?
Bu da pqueen sağ olsun Twitch yayından sonra birazcık çoğaldı.
Evet.
Yani Aysun değil adı.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Asiye abla yemin ediyorum ki ben hiçbir şey yapmadım. Allah çarpsın ki ben hiçbir şey yapmadım. Ben dümdüz izledim. Ben dümdüz izledim. Bizimkiler gitti coştular. Allah sizi kahretmesin. Asiye abla öncelikle ellerinize sağlık. Sizin yüzünüzden ben geçen gün yayında izlerken arkadaşları zaten uyardım ama bazı densizler gidip insanları rahatsız etmiş. Benim yüzümden başınız ağrıdıysa Allah sizi kahretmesin. <laughs> Ağrıdıysa kusura bakmayın sevgiler. Hı.
Tamam. Puh size. Size puh size. Bu size size bu. Bu size size bu. Anladınız mı? Size bu. Yazıklar olsun.
Şimdi sen pep talk yap.
Olmaz öyle iş.
Yok yok, sen pep talk yap. Pep talk yap, başlayalım artık.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada söz konusu olan şey dolar. Bak dolar artı Nusret'ten bahsediyoruz. Poponuzu kaldırıp odaklanıp sanki bugün maç varmışçasına oynar mısınız?
Onu iyi dedim. Bunu bir alayım.
Ben şu an öyle oynuyorum. Normalde chatimle sohbet muhabbet ede ede oynarım. Allah zıpla zıpla. Şu anda büyük bir ciddiyetle oynuyorum. Bıktık ya. Tamam abi.
Ben hayatımın ne eksik olduğunu çözdüm ya. Müzik.
Şimdi deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Zaten 42 kişi alıyormuş. Ama bir dakika. Zıpla bir daha. Şimdi Pelin.
Tsubasa çok pahalı değil mi ya?
Bir de o kadar da olumlu yorum yok daha şu an için öyle bir.
O fiyat
Mor çizgide durdu. Lan! Giremezsem ağlarım. Hayır sakın. Sakın Pelin. Saçma sapan hareketler yapma. Koş gir şuraya. Allah'ım. Şu an çok gerginim. Bırak lan.
Çok iyisin Pelo.
Bu arada Nusret'in Miami'deki ünlü ödüllü bartender'ı şu an İstanbul'da ya.
Yani.
Acaba yakınlarda mı yapsak şu işi?
<laughs> Oğlum pandemi bitmeden öldürmeden. Beni öldürmeniz lazım oraya getirmeniz için. <laughs> Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Biricik anamla babam Kütahya'ya geldiler. Onları gördüm. Daha iyi <laughs> oldum. Şu an gayet iyiyim. Mutluluğum yerinde yani. Nasılsınız? Neler yaptınız? Özlediniz mi beni son birkaç saattir? Çünkü annemle babamı görmeye gitmeden önce de Hakkı'nın yayınında Fall Guys oynuyordum. Bitmiyor yani. <laughs> Sürekli her yere damlıyorum. Her yere damlıyorum sürekli olarak. Vallahi ben de sizi özledim. Bu ne? Bu ne ya? TikTok yeni farklı akımlar içinde pqueen var. <gasps> Allah kahretmesin. Bu videoyu nereden buldun? Size şimdi bir tane video göstereceğim. Buna hazır mısınız? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bana şey diyen insanlar. Bu kız rol yapıyor. Bu kız gerçekten böyle şeyleri biliyor olamaz. Bu kız böyle gülüyor olamaz. Böyle hareketler yapıyor biliyor olamaz diyenler. Şimdi göstereceğim video 10 yıl öncesine ait. Şimdi göstereceğim video 10 yıl öncesine ait. Ben o zamanlarda da böyle aklı kaçık bir deliydim. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Arabesk rap, esmerke, mistiki, armağan olsun. Amatör bir çekim ama. <laughs> Aa bakın. Ben böyle yayın yapıyordum. Bakın bakın green screen nasıl kullanıyordum. Green screen kullanma yöntemleri izle.
Onu yere çarpa çarpa koşmayı özlüyorum. Elimde şöyle bir döndürüp bakmayı özlüyorum.
Siz onu biliyor musunuz? Benim bıçağımı çaldılar <laughs> Hunter'da. Kaç kapçı. Evet orada giden bıçağımı ağıt yakıyorum burada. Evet şey diyorum işte sevgili kaç kapçı lütfen bıçağımı geri ver. <laughs> Sizinle beraber Batuhan'ı askere gönderdik, geri getirttik, görüyor musunuz? Çok uzun bir süreydi bu arada. Çok uzunca bir süre gitti ve gelmedi. Evet, evet. Koca koca 18 gün. Fall Guys is easy. Öyle mi? Öyle mi? Asla öyle değil. Onu gel bir de bize sor hadi. Easy miymiş?
I'm back as fuck, boy.
<laughs> Yeter, bu ne? Aa, çok iyi.
Oo, güzel resim. Tam
Ya bir şey <laughs> söyleyebilir miyim? Bu efsane ya. Keşke Fall Guys'a getirseler böyle. <laughs> Niye map çalmıyorlar? <laughs>
çerçevelik. Bu resimde bir şey eksik sanki. Ne acaba? Ha? Şimdi oldu. Bu burun bugün kırılmazsa bir daha da kırılmaz. İşte.
Şevval 3 lira göndermiş. Arkadaşlar satıyorum, tanesi 65 lira. Teşekkürler. Ne be o? <laughs> İşte pandemiyi fırsata çeviren müthiş bir izleyicimiz. İşte. <laughs> Hadi takım! Böyle coşuyor kendi kendine saçma sapan.
Helal.
Bu arada benim mikrofon kulaklıktan.
İlk Rivals'ın mı bu?
Benim mi? Evet.
E-sporculuğa ilk adım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Bakın burada mesela
Eksporculuğa ilk adıma bak Allah aşkına. <laughs> Bayıldım abi.
<laughs> en solda durup vurdurunca uçuyorsun zaten burada.
Bir saniye. Abi ilk adımımda devrildim bir saniye.
Bu basit.
Bir daha devrildim abi ben. Beni eleyin.
Pelin lütfen, Pelin, Pelin.
Abi kendimi toplayamıyorum. Toparlanamıyor şu an karakterim.
Aa.
Toparlan lütfen. Arkadaşlar <laughs> lütfen daha başlamadık bakın.
Abi böyle konuşmamıştık ama.
O önde giden ikili kim? Hı, geliyorum geliyorum.
Gel gel, korkma korkma. Soldan gireceğiz.
Korkmuyorum.
Hop. Bak korktum. Korkmadım, ne oldu şimdi? Allah.
Burada 40 derecelik açıyla kendini bırakıyorsun.
Gene girdin mi Alp?
Çok güzel.
He? Ben dün, bugün bayağı girdim öyle.
Allah geldim. Ah!
Bak şimdi bak. Bum.
Allah aşkına atın kafası mı ağırlık yapıyor abi?
Ayağımı kaydırdılar.
Ne oluyor yani şu an? Devrilip devrilip
Hayır.
Helal lan.
duruyorum.
Helal lan dinozor.
Bu arada elimde bir tane Excel dosyası var. Her maç bittikten sonra puan hesaplamamız için şey yapacağım onu. Puan toplayalım.
SS gönderiyoruz herhalde şeye.
Puanları hesaplayalım.
Zaten sanırım şey, ben dün biraz baktım şeye, Amerika'nın Rivals'ına. Her mesela maçların başkalarının maçlarında bitmesini falan bekliyorsun herhalde. Öyle bir sistem değişikti.
Evet ya.
Daha önce öyle Rivals görmedim mi?
Dün o kadar uzun
Çok yavaş ilerliyordu. Ben de hiç öyle görmedim. 10 maç bekleyeceksek herkes birbirini. Oho yani.
Sürekli böyle bekliyorlardı dün yani. Bir maç atıyor, bekliyor.
Sürer o ya.
Puanlar giriliyor falan filan, bir şeyler oluyor.
yandık vallahi o zaman. Bacılar, kardeşler nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler? Ne yaptınız? Azıcık sesim kısık. <clears throat> Ha ha. İyi mi şu an? Nasıl şu an? Şu an iyi.
Ha, şu an iyi gibi mi? Güzel mi? Biraz kısık çünkü. Biraz kısık olduğu için. Ama ne bileyim niye kısık bilmiyorum ki. Bilmiyorum ben de artık anlamıyorum. Kahvemi içeyim. Annemle babam gelmişlerdi. Sabah anamla babamın yanına tertemiz gideyim diye yıkandım. Herhalde böyle o yüzden sesim kısıldı hafiften. Ama korona değilim. Korona değilim Allah şükür olsun. Siz neler yaptınız? Nasıl geçti gününüz? İyi miydi var? Bu arada efendim bir kez daha 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Çok sevgili Başkomutanımız Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını da bir kez daha rahmetle anmış olalım efendim. Tekrardan hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Tuna abinin 1 milyon özel videosunu izledim, duygulandım. Böyle bir içim bir garip garip kötü kötü oldu. Daha iyileri olsun inşallah efendim. Çok daha iyileri, çok daha güzelleri olsun. Ama ben sevgili Tuna abiye kırgınım. Çok kırgınım hem de. Sebebini de size göstermek istiyorum. Çünkü benim çok ince bir çizgime, can evime bir yumruk attı. Bunu dün yaptı bu arada. Bunu bugün değil. Dün yaptı. Görünce siz de benim kadar eminim ki üzüleceksiniz. Kırgınım. Çok kırgınım. Abi dedik, bayımıza bastık. Kıyak abiymişsin. Helal olsun. <laughs> Aa, ciddi yalan var mı? Arkadaşlar Tuna abi benim suratıma tükürük atmadığı sürece, ki en ince çizgim tükürük atılmasıdır suratıma, <laughs> benim Tuna abiyle aramın bozulacağını hiç zannetmiyorum. Bu konuda çok ciddiyim. Tek hassas noktam suratıma tükürük atılması. <laughs> Fikri Kereviz efendim 5 lira göndermiş. Twitch yayıncıları videosu yaptık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanal Fikri Kereviz demiş. Nedir ki o? Bak mesela bu soru işareti. Bak bunu halledebiliyorum.
Bu haftaki konumuz Twitch yayıncıları. Bağış atarak size küfür mü ediyorlar? Ya da chatte size hakaret mi ediyorlar? Peki bu kişilerle yayıncılar gerçek hayatta karşılaşsaydı?
Ya. Ya siz çok lokumsunuz. Vallahi lan siz gerçekten lokumsunuz bu arada. Ya şu anda kusura bakmayın, 20 yaş üzeri izleyicilerim yüksek ihtimalle böyle şey der. Ya Pelin şöyle lokum falan deme ya. Kaç yaşında insanız <laughs> yapıyorsunuz ama siz gerçekten lokumsunuz. Yok öyle bir huyunuz yani.
Sen gül.
Bir şey söyleyeceğim. Instagram'da gördüm bugün bunu ben. Ben bunu bugün Instagram'da gördüm ve dedim ki içimden ya bunu kısacık yapmışlar, keşke uzun bir şey olsaydı dedim. Ellerinize sağlık şimdiden. Ben zaten sizin kanalınızı aranıyordum. Ben zaten ne bu? Tümü. Tümünü açalım lütfen efendim. Şuraya bir çökelim diyorum.
Sen gülme gıcık oluyorum.
İnsanlara karşı neden bu kadar öfkelisin? Emekleriyle bir yerlere gelmiş ve insanlar tarafından sevilen kişilerden nefret ediyorum. Arkadaşı alalım. Baba şuna baksana.
Kemal 10 numara olmuş.
Kemal size kahve yap. Arkadaşlar zaten yakın zamanda bunun hakkında bilimsel çalışmalar yapıldı ve açıklandı. Eski yayınlarımı izleyenler hatırlar. Benim de yorumum bunu destekler nitelikte zaten.
Sen çok biliyon şişko ha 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 ha.
Çocuğu buldunuz mu? Bulduk efendim. Seni affedeceğim evlat. Ama seni akıl denklerinle aynı yere koyacağım. Onlarla eğlenip durursun artık.
Abi seni nasıl ghostladım ama ha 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 ha.
Ya Casper'ı da yapmış.
Ulan yeter be yeter. Senin ben...
What ne? Pqueen'in her şeyini çaldırdığı İstanbul Anısı animasyonu mu?
Yanındayım, tamam mı? Metrobüs durağında bir tane adam geldi yanıma. Ve bu arada Söylüyorum, Suriyeli bir adam yanıma geldi.
Barış Manço!
Dedi ki işte sordu hani böyle yol ne tarafta falan tarzı bir şeyler dedi. Ama bir anda fazla bir yakınıma girdi adam. Birisi adamı arkadan iteledi. Adam da bana şöyle geldi, tamam mı? Ben de yolu tarif ettim sonra. Bir baktım azıcık böyle bir 10 adım falan attım. Adam hızlı hızlı.
Ama nasıl güzel biliyor musun? <laughs> On adım atması o sırada.
Gitti bu arada önden. Böyle çantayı elime bir attım, cüzdan yok. Ve gidiyorsun abi İstanbul'da, diyorsun ki oradaki güvenlik görevlilerine. Metrobüste bak çaldılar. Çalan belli. Burada zilyon tane kamera var. Adamı tespit edin diyorum. Diyor ki bilmem ne karakoluna gideceksin. Karakoldan şey hırs yaptım. Çünkü içinde bütün param yani. Bütün param her şeyin içinde. Kredi kartları, şeyler, nüfus cüzdanı bilmem ne. Her şey. Hüngür hüngür ağlaya ağlaya gittim. Bimer'e falan yazmıştım. Cevap da gelmemişti. Gitti yani kısacası cüzdan.
Bimer. Çok güzel. Bu ne? Kim efendim? Ayberk. Ayberk ne yaptın Ayberk? Ya senin niye bu kadar az abonen var Allah aşkına ya? Ya bu kanalların niye az abonesi var? Ben delireceğim, delireceğim.
Yorum kapatıp açıp durma.
Hadi artık.
Lanet olsun aç. Allah'ım.
Ha oldu.
Oldu mu? Dur bakayım, göremiyorum, bekle.
Allah'a şükür ya Rabbim.
Kaç piksel bu?
<laughs> Salak ne yapıyorsun?
Stetoskopumu aldım geldim. Stetoskopumu bile alıp geldim.
Helal be.
Ya 15 dakikada ameliyat yapıyorlar.
Ama bir dakika, 9
Sen stetoskopu omzuna zor takmışsın 15 dakikada.
Artı 9 item'ı da takıyorum.
Söyleyeceğim.
Artı 9 item da burada. Gözlüğümü de aldım.
Allah seni kahretsin.
Bilal'le
Bilal Bey, dosyaları alır mısınız? Odamda bir inceleme yapalım.
Kırmızı dosya ama onu unutmayalım.
Bak.
Ne kadar sürüyor?
Valla Bilal'le biz yarım saat falan uğraştık değil mi?
Yarım saat mi? Oğlum
geldiğimde cinnet geçiriyordu. Artık bu bacağı da alacağım diyor falan ondan.
Dur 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 Harun gel buraya. Harun gel buraya. Arkanı dön. Arkanı dön.
Eğitim oynayıp geleyim mi? Speedrun.
Hadi hakkıyla speedrun yapıyoruz abi. Bu oyunu
davet atsana bana bu arada.
Bilal ben sana davet attım. Bir daha atıyorum. Bilal Bey'e bir daha yolladım.
Oğlum ben mi giriyorum, Bilal abi mi giriyor? Ben...
Bacılar, kardeşler, iyi misiniz? Keyifler? Ne yaptınız? Şimdi nedir bu yayın yok sıkıntısı? Başka yerlerde mi yok acaba? Bende akıyor vallahi. Ben şu anda var ya çatır çatır Twitch'imi açıyorum. Çatır çatır Twitch'imi açıyorum. Dur bekle. Arkadaşlar yayın var. İnternetiniz patlamış.
Olabilir. Şöyle bir ufak bilgi. Anam ne hızlı yazıyorsunuz. <laughs> Bilgilendirmeyi yapamadım. Bilgilendirme yapamıyorum. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten niye patladı ki onu anlamadım. Nerede patladı bir de? Kimlerde patladı onu da anlamadım tam olarak. Yayın neden gözükmüyor? Mesela bak Oğuzhan'da da gözükmüyormuş. 50 FPS şu an yayınım 60 FPS. Teşekkürler. S ekran olanlar kapatıp açın. Düzelmezse beklemekten başka çaremiz yok. Problem ne ki peki? Dur bakayım yayın bildirimleri gitmiş mi? Yayın bildirimi gitmiş mi? Onu da hemen kontrol ediyorum. Bekleyin. Aa, yayın bildirimim gitmemiş. Ben de gene akıyor. Vallahi akıyor. Bakın kendimi izliyorum şu an. Bak ay maşallah. Bu kim bu kim? Yeni yayıncı mı bu? Pek güzelmiş bu. Kim ki bu? Maşallah buradaki de bir ayrı güzel. Allah nazarlardan saklasın. Bir şey değil mi? Şu ondan daha güzel kesin. Sen daha güzelsin ondan. Bakıyor Allah bu ne? Bu taraftaki daha da iyi. Bir şey değil mi? Üstümdeki 10 numara insansın. 10 numarasın. Gerçekten öylesin. <laughs> Tamam yeterli. Şimdi önce şunu göstereyim, sonra diğer güzel mutlu haberimi vereceğim efendim size. Jump Us Trailer. Biliyorsunuz ki Creator'cılar mobil bir oyun geliştiriyorlar. Hatta içerisinde benim tipim falan filan da olacak. 28 saniyelik bir trailer yayınlanmış. Hadi bakalım. Mobil bir oyun, mobil bir oyun. Ay senin Cry Games'ini yerim. Bir saniye. Flappy Bird. Evet ilk konuştuğumuzda da demiştik zaten. Flappy Bird gibi ama bakın, ama bakın kimin evinde geziyorsunuz bakın. Müthiş. Ben gofrete binip geziyorum değil mi? Ne zaman çıkıyor? Ne zaman çıkart kardeşim şunu. Ya ben gerçekten çok düzgün insanlarla birlikte yani böyle funny moments yapanından tut, haftalık özetini çıkartanından tut, chat'i modlayanından tut, Discord'u modlayanı, oyun çevireni. Çok yetenekli insanlarla birlikte çalıştığımı düşünüyorum yani gerçekten. Çok fazla yetenekli insanla yan yana ve ekstradan çok da efendi insanlarla birlikte olduğumu düşünüyorum. Çok çok mutlu oluyorum. Size çok mutlu olduğum bir haberi daha göstermek istiyorum efendim. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir Türk bayrağı var. Sevgili Hazal, çok sevgili Enes, ellerinize, kollarınıza sağlık, attığınız maillerinize sağlık, sabahladığınız günlere sağlık efendim. Tek günde maillerine olumlu dönüş aldılar. Tek bir günde çevirip teslim ettiler. Biraz gelmesi uzun sürdü. Ama hayırlı uğurlu olsun. Agro 1.2 ile beraber efendim Türkçe dil desteği geldi. Oyun şu anda tamamıyla Türkçe. İnşallah bu hafta Rivals'ı atlattıktan sonra bizimkilerle beraber Agro'ya gireceğiz. Agro'yu oynayacağız. Eğer ki satın almak isterseniz Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Bugünkü hasta sayısı 1572, vefat sayısı 47. Tabii önümde şu an. Önümde. Buyurun. Ağır hasta sayısı 991. Toplam hasta sayısı 271 bin. Toplam iyileşen sayısı 245 bin. Pey.
Pey.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Tanısı henüz daha tam konmamış olanlar da var. Bu sayı net buradan yüksek. Çok net buradan yüksek. Yüksek ihtimalle Eylül'de yeni yeni yasaklar gelecek ama bakalım. Belki de bu benim düşüncem çünkü bana kalırsa biz normalleşmeden, ya ben mesela Haziran ayında, Temmuz ayında da çok sıkı sıkı önlemler alınır gibi düşünüyordum. Ve çok sıkı sıkı önlemler alınırsa kesinlikle Türkiye'de kontrol altına alınacağını düşünüyordum ama öyle olmadı. Pek de öyle olmadı. Ya ablam hastanede çalışıyor. Benim de ablamın hastanesinden duyduğum şeyler onlar. Bakalım vallahi ben evdeyim. Kaç ay oldu? Kaç ay olduğuna bakalım mı bir kez daha? Benim evdeki kaçıncı ayımmış? Yok yok, hiç ne tatile gittim ne başka bir. Mart. Mart'ın tamamında evdeydik. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos da bitti. 6 aydır evimdeyim efendim. 6 ay olmuş. Bu 6 ay içerisinde canım çok gezmek çekti mi çekti. Bir yerlere gitmek çekti mi çekti. Benim arkadaşlarımın hepsi her şey geçmiş şehir dışında ve İstanbul'da yaşıyorlar. Canım çok onları görmek çekti mi? Çekti. Ama ne yaptım? Oturdum vallahi. Vallahi oturduk evde. Kıpırdamadık. Yok anam kıpırdamadım vallahi kıpırdamadım. Sohbet odası. Bura değil, bura değil. Ha bizim DC'deler. Allah beni kahretmesin.
Pembemsi.
Ya siz benim rengimi görün aşık olacaksınız. Böyle bir renk yok.
Hakkı sana davet attım.
Benim rengim daha aşık. Fairycorn. Oğlum şu an var ya.
Selamlar.
Uf, boynumu da abi ya.
Allah aşkına böyle bir renk var mı?
Hayır.
Aleykümselam. Benim neredesin ya? Adamlar kendi kalesine gol atıyor. Neredesiniz siz takım?
<laughs> Gel.
Hadi.
Geliyorum.
Deal. Let's go.
Bak ilk kazandığımız maçtan itibaren başlıyor 10.
Hayır öyle o çok abartı olur bence.
Hadi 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 senin maçta.
Efendim 100 lira gelmiş sanıyorum ki gönderene teşekkür ediyorum. Birazdan okuyorum. Koşuyorum evet. Hadi kalk.
Oy ben gittim bu arada, görüşürüz.
Kalk.
Şu önümüzdeki hile.
Sen çok iyi gittin. Ben geri çektim.
Aa evet, hile var, hile var.
Ya bunu bir türlü beceremedim ben bu taktiği. Neden? Ama olmuyor işte Mito bende.
Ulan ne güzel atladın.
Allah! Biz arkada mı kaldık?
Alp şu an hileciyle yan yana gidiyor gibi bir şey yani.
Hayır abi o bitirdi.
O kadar önde yani.
Evet oğlum.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Geliyorum. Allah çarptım. Teşekkürler.
Kalifiye. Onu yaptığın zaman bir de boostlanıyorsun o.
Kalifiye. Neler yaptınız? Ha tişört şey, şu Adax indirim reyonu. Adax indirim reyonu. Adax indirim reyonu. Hiç merak etmeyin. <laughs> Öyle gene farklı bir yer değil yani. İndirimdeydi o açıdan. O açıdan efendim. Efendim Pozitörü Sökener, ben artık bu arkadaşa yorum yapamıyorum demiş. Nedir ki o? Ne oldu? Ya Gizem. <laughs> Para bizde dinlerken para yiyorum. Ya yazık şu arkadaki. Umarım arada şu arkadakine zoom yapmışsındır Gizem. Gerçek 100 lira değildir, hiç merak etmeyin.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok.
Kız yazık kız, bunun bu kadar parası olması mümkün mü? Deli misiniz? <laughs> Bir söyleyeceğim, gerçeğine ne kadar çok benziyor bu arada. Gerçeğine çok benziyor. Bunlardan alsak birkaç tane. Ne? Neyse şimdi para dolandırıcılığı yapıyor gibi gözükmek istemiyorum ama şu anda yani. Çok <laughs> Rivals'da ilk üçe gireceğim ben. Ha dur, Rivals'ın yeni puan sistemini anlatmak istiyorum şimdi sizlere efendim. Rivals'ın yeni puan sistemine göre bundan sonra şöyle finale çıkarsa eğer takım üyesi 1 puan alıyor. Eğer ki win alırsanız da 5 puan alıyorsun. Yani finale eğer bir kişi bile çıkartsak ona win aldırmamız çok ama çok ama çok elzem, çok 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 önemli. Kılıçdaroğlu gereksiz sansür. Bak şimdi.
Benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım. Ben sizin sıkıntılarınızı, ben sizin kaygılarınızı, ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi, emekli kardeşim, senin derdini, sanayici kardeşime de seslenmek isterim. Senin çiftçi kardeşim, ona da seslenmek isterim.
Ya en sona kadar iyi geldim, çiftçi <laughs> kardeşim de ben de yedim lafı bu arada gerçekten.
Gerçek seveni bulmak, onunla mutlu olmak öyle.
Yukarıya bakarak birini mi arıyor acaba?
Evet, hepimiz altın.
Oha! İncili ag mı? İncili ag var. Üstünde inciler, onun ne o, köpek mi o? Üstünde bir köpek resmi mi var? İstiyorum.
Kurt Steiner bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır?
Kim duyamadım kim?
Kurt Steiner. 88 D 98.
İsim nasıl yazılıyor? Anlamadım.
Ağzında bir şey vardı galiba, yiyordu onu.
Ya dünya taş sektirme rekoru yazsam bulursun bu arada Google'da ya. Al. Al. Guinness dünya rekorlarına göre. Guinness, bak şimdi yazıyorum hemen. Yazdım şu an. Okey, 88. Anında 88 çıkıyor. 88. 80 yanlış kişiyi aramış. Yanlış kişiyi aramış işte. 2020'den çıkıyorum. Chat, chat. Gidin kahvenizi alın.
Ben bugün kapıyı bir açtım.
Gidin kahvenizi alın. Yiyeceğinizi alın.
6 tane kola.
Toplanın. Antrenmana başlıyorum.
Sabah akşam kola içiyorum. İnşallah
Antrenmana
Kapıyı açtın 6 tane kola ne
içinde bir şey yoktur.
başlıyorum.
demek? Ama 49 oluyor o zaman.
Bakın. Bakın.
1, 2, 1, 2.
Hepimizin
3. round'dan puan almak kalktı.
adına 4 tane bağışlamış.
Nasıl?
Finale çıkan kişi başına 1 puan alıyoruz sadece artık. Deneme tahtası oldu ama
Yerim seni Melike, çok ama
Yok
yapacak bir şey yok.
çok ama yani.
yok, onlar hak ediyor. Sıkıntı yok.
Onlar evet.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Vallahi çok mutlu ettin beni.
Aa.
Fenerli kardeşlerim anladı.
Hadi. Hayırdır lan nereye? <laughs> Seni git oraya mı gidecektin? Oy.
Abi kale bende mi?
Oy. Geliyor mu ilki?
O zaman ben ileri çıkıyorum.
Kıps.
Biz de durabiliriz. Çok kalabalık çünkü.
Bayağı hem de.
Doğru, doğru.
Allah! Bir tanesini yakalayabildim. Hadi orta açsın bir artık.
Ben Dinamo gibi
Bitsin bu hasret.
Libero oyna.
oynarım. Çok güzel.
Güzel kardeşim, bir daha vur o topa. Korsan korsan korsan. Allah. Şimdi hanginizi tutmak lazım?
Ay ileri ileri çık çık.
Hanginiz daha tehlikelisiniz?
İlerideyim, ileride o.
Sosisliği tuttum.
Çık.
Sürdüm o topu. Sürdüm o topu. Gel orada.
Bekle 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 bekle.
Olsun olsun, yapacak bir şey yok.
Yo gitmiyorsun. Yo gitmiyorsun. Sen de gitmiyorsun. Sen iyi çıkarıyor gibisin. Sen kal burada. Topu soldan mı süreceksiniz?
Süremiyoruz.
O ne lan?
Oh!
O ne kardeş, yarısını da bize ver. O neydi ya?
Oh! Tamam bir şey olmaz. Ortaya geçelim.
O ne ya?
Geçin ortaya.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Tuttum ben bunu.
Çıkartamadım.
Top mu girdi? Tuttum birini. Atarız ya iki tane bence.
50 saniye var. Bir tane
Bir tanesini aldım. Bir dakika. <clears throat>
Kale boş abi. Kale boş.
Aa, kalede kimse yok.
Geçtim kaleye, geçtim kaleye.
Allah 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 Allah. Abo.
Geçemedim.
Aa, gitti vallahi.
Diğerini tutmadım. Abi gerçekten en iyi olduğumuzda nasıl eğlendik ya?
Ben de anlamadım ki. İlginç şeyler yaşandı. Kötü kötü şeyler oldu.
Adamlar demek ki daha iyiymiş.
Hiç puan yok buradan o zaman.
Oha, 0 puan değil mi bu?
Evet, bu sıfır yani şu an.
Oha.
Direkt sıfır.
Sıfır direkt.
Wow.
Abi hakkı böyle bir şey olursa, böyle fazla kişi olursak yani iki kişi savunma yapalım en kötü.
Kalede tek bırak. Biz kalede tek mi bıraktık Mito'yu?
Çok kalabalık. Aynen.
O biraz hatalı olmuş bizde. Güle güle.
Vay be, 0 puan.
Tecrübelendik.
Tecrübelendik. İkinci oyunda hiç puan yok.